Estel World Eğitim ve Güzellik Merkezi'nde kuaför, güzellik uzmanı ve berber eğitimleri devam ediyor. Bunun yanı sıra klinikte devam eden uygulamalarda ise büyük indirimler başladı. Stoke Newington şubesinden Ayşe Hanım bizlere hem o uygulamaları hem de şu an Estel World'ün üç şubesinden birine gittiğinizde sizleri bekleyen fiyatları bizlerle ve sizlerle paylaşıyor. Estel World Eğitim ve Güzellik Merkezi'ne geldik efendim. Devam eden kampanyaları konuşacağız. Biliyorsunuz yaz ayları geçti. Artık güzellik işlemleri de başladı herhalde. Şimdi konuyla ilgili detayları da yöneticisi Ayşe Dirik'ten alacağız. Ayşe Hanım, nasıl geçti yaz? Yaz sonrası talepler nasıl devam ediyor, bunu soralım.
Yaz sonrası talepler yoğun bir şekilde. Çünkü şimdi yazdan sonra yapılan kampanyalar oldu. Lazerde, doktorun işlemlerinde, yağ kırmalarda, birçok işlemde şu an kampanya var. O yüzden yoğun geçiyor.
O yüzden yoğun geçiyor. Şimdi bazı işlemler herhalde yaz dönemi güneşlendikten sonra, o ten oluştuktan sonra yapılmıyor herhalde, değil mi? Mesela lazer onlardan bir tanesi.
Genelde lazer yapmıyoruz ama şu an popüler olan işlemlerde yaz sonrası mezoterapiler, doktorun işlemleri, onlar yapılıyor. Ama şu anda hazırda olan kampanyalar lazer, paketlerde çok büyük indirimler var. Full bacak, bikini, koltuk altı, dört yüz pound, sekiz seans. Evet. Eğer
Full bacak, koltuk altı ve
bikini, özel bölge, dört yüz pound, sekiz seans. Eğer ki buna yarım kol ekletmek istersek altı yüz pound.
yani ortalama elli pound'a geliyor neredeyse seans.
Seansı. Bir kampanyamız daha var. Full bacak yaptırmak isteyenlere. Bikini ya da koltuk altı bir peni, yetmiş dokuz pound.
Tek seans.
Tek seans. Tek seans yetmiş dokuz pound veriyorsunuz ve, e, bikini bölgesi ya da koltuk altı isterseniz bir peni ödüyorsunuz. Bu bir peniyi de şans parası olarak alıyoruz.
<laughs> Evet. Yani o fiyatlar gayet uygun. Lazer özellikle. Lazerin dışında peki başka kampanya var mı?
Var. Doktorun işlemlerinde var. Mezoterapilerde, botoksta, P R P dediğimiz işlemlerde var.
Şimdi indirimler var dediniz ama fiyatlar belli midir?
Fiyatlar belli. üç bölge botoks yüz seksen pound. yüz yirmi poundluk olan mezoterapi pound şu an. Mezoterapiyi ciltte, saçta, boyun kısmında, dekolte bölgelerinde kullanıyoruz. İnce anti-aging dediğimiz çizgilerde, saçlarınızda dökülme varsa, incelme varsa, ciltte oluşan lekeler, yaz sonrası lekelerde mezoterapi çok iyi geliyor.
Bu iğneli bir işlem mi?
İğneli bir işlem. Bunu bizim doktorumuz kendisi yapıyor. Kendisi bir dermatolog.
Evet. Dermatoloji uzmanı doktor diyorsunuz. Şu fiyatları da duyduk. yüz seksen pound'a üç farklı bölgeye botoks dediniz. Hangi bölgeler bunlar?
Alın bölgesi, kaz ayağı dediğimiz göz kenarları, iki kaş ortası bu bölgeler.
yüz seksen pound, bu da güzel rakam. Evet. Yani fiyatlar bayağı iyi. Şimdi lazere dönmek istiyorum. Az önce dedim ki yaz sonrası ten yaptıktan sonra lazer işlemi yapılmıyor. Sizde bu durum nasıl? Yani hem kullandığınız makine ya da siz ne kadar süre sonra yapıyorsunuz?
Senelerdir zaten Alexandrite ve N D Y A G'la çalışıyoruz. N D Y A G ten sonrası bir ay bekledikten sonra çalışabiliyoruz. Herhangi bir sorun olmuyor. Müşteride bir yanık oluşmuyor. Normal şartlarda seanslarına devam edebiliyor.
Yani tatilden döndükten bir ay sonra lazer yaptırabiliyor.
Yaptırabiliyor, evet.
Hafiften böyle koyuluk olsa bile tende, öyle mi?
Vücudunda ten olsa bile biz diğer dediğim gibi Alexandrite and N D Y A G bu sadece bir makina. Ama bizim iki ayarımız var içinde. N D Y A G'ı tenden sonra kullanabiliyoruz.
Herhangi bir sorun olmuyor diyorsunuz. Şimdi doktorlu işlemlerden bahsettiniz ya. Burada iğneli işlemlerin doktor tarafından yapılması çok önemli. Biliyorum ki siz aslında hem Saniye Hanım hem de siz kendinizde bulunan sertifikalarla aslında bu işlemleri yapabiliyorsunuz, değil mi? Doktor kullanmanızın sebebi nedir?
Yapabiliriz fakat çok profesyonel olarak görmüyoruz. Ben ve Saniye Hanım da yani biz bunu üç günlük oluşan kurslardan diplomayı alıp yapabiliyoruz. Yani hazırda zaten olan bir diplomamız var. Ama biz istiyoruz ki bu profesyonel bir şekilde ilerlesin. O yüzden doktora veriyoruz. Bu üç günlük kursların yeterli olduğunu düşünmüyorum. Aldığım eğitimlerde de bunu gördüm. Bu süre içinde altı aylık tekrardan Saniye Hanım'dan iğneli işlemler için eğitim alıyoruz.
altı ay sürecek bir eğitim sadece iğneli işlemler için.
Sadece iğneli işlemler için altı ay sürecek. Evet.
Yani normal şartlarda yine doktor olmanıza gerek yok bu işlemleri yapmak için ama böyle bir eğitimden sonra herhalde işin ciddiyetini biraz daha mı fark etmiş oluyorsunuz?
Tabii ki şu an piyasada yani üç günlük kurslarla iğneli işlemler yapanlar var ama çok büyük sorunlarla karşılaşıyorlar. Çok profesyonel değiller. Kurumumuzun eğitmeni veriyor bu kursları, altı aylık kursları. Saniye Hanım'la ben de bu eğitimlerin içinde biz de varız.
Evet, siz de varsınız. Bu eğitimlerden yararlanıyorsunuz. Tabii biz yaptığımız yayınlarda burada verilen eğitimlerden sürekli bahsediyoruz. Bu dediğiniz level beş ve yedi.
Level yedi.
Ama onun dışında tabii bu mesleğe yeni başlamak isteyenlere de kurslar devam ediyor.
İlk önce onlar ilk önceliği iki, üç, dört, daha sonra beş, yedi. yediden sonra zaten herhangi bir level yok.
Ondan sonra her şeyi yapabiliyorsunuz.
Yok, bitti.
Şimdi aynı zamanda burada kalıcı kaş ve kalıcı makyaj uygulamasını yapan arkadaşı da görüyorum.
Evet, Microblade'inde de şu an büyük indirim var. yüz elli pound'a iki defa yapıyoruz. İlkinde zaten çizimini, her şeyini yapıp ikincisinde top up olarak bitiriyoruz.
Yani yüz elli pound'un içerisinde önce işlem yapılıyor, sonra tekrar gelip o işlemi top-up'la devam ettirebiliyor.
Evet.
Çünkü bu gerekiyor herhalde, değil mi?
İkinci işlemde bakıyoruz nerelerde eksik var, nerelerde kaşlarda atma var. Onlar tamamlanıyor ve süreç bitiyor.
Ayşe Hanım, onun dışında peki başka işlemler var mı?
Tabii şu an G beşte da büyük indirimlerimiz var. Dakikası bir pound. G beş, örneğin kadınların genel problemi sezeryandan sonra oluşan göbek. Bu o bölgede kaslar çalışmadığı için biz ilk önce o kasları çalıştırıyoruz ve oradaki olan yağı makineyle kırıyoruz, masaj yoluyla. Daha sonra işlemden sonra iki litre su içerek günlük onu vücudundan atıyor.
İdrar yoluyla.
İdrar yoluyla atıyor.
Evet. Ama sadece göbek değil herhalde.
Sadece göbekten değil.
Farklı bölgelerde de uygulanıyor.
Yani bunu basen kısmı, kol, sırt, gıdı kısmına bile yapıyoruz.
Sonuçlar nasıl peki?
Sonuçlar çok güzel. Benim yirmi iki santim sonuç alan müşterilerim var.
Ya yirmi iki santim gerçekten çünkü büyük bir rakam yani.
Evet ama yani yirmi iki santime baktığınızda iki beden daha küçülmüş oluyor.
Kaç beden oluyor bu?
Ama bunu yapıyorum diye gidip de evde eski, yani eskisi gibi beslenme yok.
Börekler, çörekler.
Tabii ki biraz da dikkat etmemiz gerekiyor.
Değil mi?
Tabii ki.
Peki bu işlemle yirmi iki santim incelen, onun dışında başka spor falan yaptı mı yoksa sadece bu G beşle mi oluyor?
Sadece G beş. G beş tabii ki biraz yürüyüş yapması lazım G beşten sonraki o vücutta onu atabilmesi için. Su içmesi lazım, diyetine dikkat etmesi gerekiyor. Ve G beş yaptıktan sonra o bölgede yağlanma olmuyor. Geri gelmiyor. Yani ben kendi müşterilerimde bunları gördüm.
Harika. Çok teşekkür ederiz. Efendim şöyle özetlemek gerekirse özellikle eğitim almak isteyen, yani bu mesleği güzellik uzmanı olarak ya da estetisyen olarak kendini geliştirmek isteyen, meslek sahibi olmak isteyenlere eğitimler devam ediyor Estel World'de. Onun dışında birçok işlemde indirimleri dinlediniz. Estel World'ün şu an içinde bulunduğumuz Stoke Newington şubesi ya da Ponders End, Güney Londra'da yaşıyorsanız Orpington şubelerine uğrayabilirsiniz. Bunlardan yararlanabilirsiniz diyelim. Ayşe Hanım, sizin son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Dediğiniz gibi bu indirimler Estel World'un üç şubesi için geçerli. Edmonton, Stoke Newington, Orpington. Bizim önceliğimiz müşterilerimizin ilk önce memnun kalması, bize güvenmesi ve işlemlerden iyi sonuç alması.